Viran olan kalbimde sevgilimi özlerim. Şu gönlümün kahrını sen çekersin dizlerim. Sende buldum aşk. Şu gönlümün kahrını sen çekersin gözlerim.
Mektup var mı postacı? Yok deyip de beni perişan etme. Sevgilim de el çekmiştim giden.
Al hançeri bilene. Ömür susar, evreniyorsan, açsam yüzünü.
Şimdi bu cihazlar ilk temeli gramofondur. İlk etapta gramofonlar vardı. Sonra pikaplar. Sonra kaset devrine geçti ama biz ağırlık şu anda gramofon ve pikap üzerine, plak üzerine yoğunlaşıyoruz. Bunlar talep var. Yeni talepler, yeni gençler de talep görmeye başladı. Bunların satışını yapıyoruz. Yeni ürünler de çıktı. Sıfır ürünler de üretiliyor şu anda. Sıfır plaklar basılıyor. Eskiden nostalji plaklarımız vardı. Onlar yine var ama aynı plağı birebir basıyorlar. Konya tabirince çekirdekten yetişmeyim çocukluktan beri. Bu işin tamirine başladık. Elektronik sektörüne girdik ama çıraklık ve kalfalık döneminde biz bunların tamiratını gördüğümüz için yeni nesil elektroniğe geçiş yaptık. Sonradan talep olduğu için işte tamiratını yaptıramıyorlar, parça bulunmuyor. Biz bunların ilk etapta tamir olarak 7-8 yıl önce tekrar geçiş yaptık elektronik sektöründe. Tamirine başladık. Talep olmaya başlayınca da ürünleri satmaya başladık. İşte bulduğumuz ürünleri koleksiyon statüsünde kendimize birazını ayırdık. Talep olmaya başladı, onları satmaya başladık. Ya şöyle söyleyeyim, sayısı belirsiz diyebilirim. Yani 5000'e yakın plak olabilir. Saymadım inan ki. Cihaz olarak da 1000-1500 tane daha burada görmediğiniz atölyede, depoda bekleyen ürünler var. Gündeme çıkartmadığımız çok cihaz var.
Daha gün geçtikçe de almaya çalışıyoruz. İlkokuldan sonra başladım. Çıraklık, kalfalık ve ustalık dönemi geçti. Bu Nalça Caddesi'ndeki yerimizde, Konya Nalça Caddesi'ndeki yerimizde 26 yıl oldu açalı. Dediğim gibi 8 yıl önce de tamamen plak, pikap, gramofon işine dönüş yaptık elektronik sektöründen. Çok eskiyim elektronik olarak burada. Gramofon tarihi 1960'lardan eski. 1930'lar, 40'lar, 1900'ler. Şu anda dükkanımızda pikap olarak düşünecek olursam 1961 faturalı bir cihazımız var. Faturası dahi muhafaza edilmiş. Bu tarz cihazlar var. Biz ürünleri alırken, seçerken, toplarken orijinal olmasına, kondisyonu yüksek olmasına dikkat ediyoruz. Rastgele ürünü almıyoruz. Hoşumuza giden, bize okşayan cihazları alıyoruz. Türkiye genelinde aslında sayılıyız. Benim yaptığım iş tam manasıyla yapan da yok diyebilirim. Bende tamirat artı restorasyon var. Ya buradaki gördüğünüz ürünlerin dış kasa restorasyonlarını, bakımlarını orijinal bir şekilde yapıp satışa çıkartıyoruz veya koleksiyona koyuyoruz. Restorasyon ve tamiratı aynı anda yapan bir kimse yok. Çok azız. Arkadan kimse yetişmiyor, gelmiyor. Yani bizden sonra ne olur bilmiyoruz. Dediğim gibi yeni yeni sıfır ürünler çıkartmaya başladılar, uzak doğu ürünler. Eskiler kadar kaliteli mi? Mümkün değil, olamaz. Tutmaz onların yerine. Onların verdiği analog ses kalitesini yeni ürünlerde almanız mümkün değil. Onlar da bir nevi dijital sayılır. Aldığımız paralara bakıyorsun, güne aya böldüğün zaman çok yeterli, tatmin edici bir şey değil ama seviyoruz yaptığımız işi. Müşterileri memnun etmek. Bizim çoğu müşterimiz vardır. Ya da bazıları diyeyim size. Cihazını tamire getirip yaptırdıktan sonra pikabın başında ağlayan insanlar var. Annelerin, babaların, dedelerinden kalmış. Geriye dönüyorlar. Onların dinlediği cihazları dinledikleri zaman ağlıyorlar. Duygusallaşıyor insanlar.